Bugün hava çok güzel. Dışarı çıkalım mı? The weather is very nice today. Shall we go out? Evet, harika fikir. Nereye gitmek istersin? Yes, great idea. Where do you want to go? Belki bir parkta yürüyüş yapabiliriz. Maybe we can take a walk in the park. Evet, sonra bir kafeye oturup kahve içebiliriz. Yes, then we can sit in a cafe and drink coffee. Ne zaman çıkalım? When shall we go out? Öğleden sonra 3 gibi çıkabiliriz. We can go out around 3 in the afternoon. Tamam, birazdan hazırlanırım. All right, I will get ready soon. Yanımıza su alalım mı? Shall we take some water with us? Evet, yürüyüş yaparken susayabiliriz. Yes, we might get thirsty while walking. Ne giymeliyim sence? What should I wear, do you think? Hava sıcak, hafif bir kıyafet giysen iyi olur. The weather is warm, it would be good to wear light clothes. Spor ayakkabı giymek daha rahat olur. Wearing sneakers would be more comfortable. Tamam, ben hazırım. Hadi gidelim. All right, I am ready. Let's go. Önce yürüyelim mi yoksa doğrudan kafeye mi gidelim? Shall we walk first or go directly to the cafe? Önce yürüyelim, sonra otururuz. Let's walk first, then we can sit. Harika. Bugün çok keyifli olacak. Great. Today will be very enjoyable. Park çok kalabalık görünüyor. Başka bir yere gidelim mi? The park looks very crowded. Shall we go somewhere else? Belki sahile gidebiliriz. Ne dersin? Maybe we can go to the seaside. What do you think? Evet, sahilde yürümek çok güzel olur. Yes, walking by the seaside would be very nice. Orada bir dondurma alabiliriz. We can get an ice cream there. Harika fikir. Hangi dondurma çeşidini seversin? Great idea. What kind of ice cream do you like? Ben çikolatalı dondurma severim, ya sen? I like chocolate ice cream. What about you? Ben vanilyalı seviyorum ama meyveli de güzel olur. I like vanilla, but fruity flavors are also good. Biraz oturup denizi izleyelim mi? Shall we sit for a while and watch the sea? Evet, çok huzurlu görünüyor. Yes, it looks very peaceful. Bugün gerçekten güzel bir gün oldu. Today has really been a nice day. Hava çok güzel. Biraz daha yürüyelim mi? The weather is so nice. Shall we walk a bit more? Evet, sahil boyunca yürümek harika olur. Yes, walking along the seaside would be great. Şu kafeye oturup bir şeyler içelim mi? Shall we sit at that cafe and drink something? Evet, iyi fikir. Bir kahve içmek güzel olur. Yes, good idea. Having a coffee would be nice. Ben soğuk kahve alacağım. Sen ne içeceksin? I will get an iced coffee. What will you drink? Ben limonata alayım, ferahlatıcı olur. I'll take a lemonade, it will be refreshing. Bu yaz tatilinde nereye gitmeyi planlıyorsun? Where do you plan to go this summer holiday? Henüz karar vermedim ama deniz kenarına gitmek istiyorum. I haven't decided yet, but I want to go to the seaside. Güzel bir tatil yapmalıyız. Belki beraber gidebiliriz. We should have a nice holiday. Maybe we can go together.